Merhaba değerli izleyicilerimiz, gerek ana vatanımız Türkiye'den gerekse de dünyanın pek çok noktasından bizi izleyen herkese sağlıklı ve mutlu günler diliyorum. Kıymetli izleyicilerim, meslektaşım değerli büyüğüm Recep Eser'le birlikte Avrupa'yı bekleyen büyük bir tehlikeyi ele alacağız. Değerli izleyicilerimiz, Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin Avangard adlı saatte otuz iki bin kilometre hız yapan, yani ses hızının tam otuz kat daha fazla hıza sahip olan ve atılması halinde bütün Avrupa'yı yerle bir edecek olan bir füzenin seri üretimine geçilmesiyle ilgili emri verdi. Bunun anlamı ne? Putin neden böylesine bir emir verdi? Bundan sonra Avrupa'da neler olacak? Bunu konuşacağız. Recep abi, öncelikle bu Avangard hipersonik denilen füzeyle ilgili biraz bilgi vermemiz gerekirse daha iyi anlaşılması için Avrupa'da yaşayanları ne bekliyor?
Fatih, Avangard'dan Rusya'nın elinde onlarca olduğunu biliyorduk. Aslında e, bunun yirmi otuz tanesi dünyayı yerle bir etmeye yetiyor. Şu anda bazı sığınaklarda, atış rampalarında hazır olarak beklediğini biliyoruz. Şimdi izleyicilerimizin kafasında bir şekillenmesini istiyorum. Avangard füzesinin yıkıcı tahribatı ile ilgili. Fatih, bir Avangard İkinci Dünya Savaşı'nda Amerika'nın Japonya'ya attığı iki nükleer bombanın bin beş yüz kat daha güçlüsü. Bir tanesi İkinci Dünya Savaşı'nda Amerika'nın Japonya'nın ilk yani iki kentini yok ettiği bombalardan bin beş yüz kat daha güçlü.
Hiroşima'dan bahsediyoruz.
Hiroşima ve Nagasaki'de atılan bombaların bin beş yüz kat daha güçlüsü. Bu anlamda bir tane Avangard'ın Avrupa'nın merkez noktasına atılması durumunda bütün Avrupa kıtası beş bin altı yüz yıl boyunca bu nükleer serpintiden kurtulamayacak ve zaten neden olacağı yıkım bütün Avrupa'daki canlıların ölmesi, binaların da yıkılması anlamına geliyor.
Şimdi bu uzunluğuna baktığımızda beş nokta dört metre, iki ton ağırlığında olan bir füze ve hiçbir hava savunma sistemi de bu hızı göremiyor. Yani görse de zaten e, bunu engelleyebilecek bir silah dünyada şu anda yok.
Şimdi bu tür atmosferin dışına çıkıp inen füzeleri aslında vurmak normalde kolay. Yani balistik füzeleri engelleyen füzelerle hava savunma sistemleri var. Ama Fatih, bu o kadar hızlı ki sesin otuz iki kat, ses hızının otuz iki katında hiçbir hava savunma füzesi bu hıza ulaşamıyor. Atmosfere girdikten sonra yaklaşık saatte yirmi yedi bin kilometre hızları buluyor. iki bin dereceye dayanan, dışında atmosfere girdiğinde o ısınmadan Zarar görmesin diye iki bin dereceye dayanabiliyor ve yüzeyini öyle bir maddeyle kaplamışlar ki radarlar zaten bunu göremiyor Fatih. Gördüğünü farz etsek bile, algıladığını farz etsek bile hava savunma sistemleri buna hızına ulaşamadığı için etkisiz hale getiremiyorlar. Ve bir diğer kıtalar arası füzelerden bir farkı daha var Fatih, bunun havada kaçınma manevraları yapabiliyor. Diğerleri normalde atmosfere girdiğinde serbest düşüşle dünyaya, yeryüzüne inerler. Bu e, aynı zamanda hala kaçınma manevraları yaparak hava savunma sistemlerine yakalanmamayı başarabilen bir füze.
Şimdi peki Recep abi, böylesine güçlü bir silah, Putin dedi ki üretin dedi.
Evet.
Peki Almanya, bu anlatılanlardan ve Putin'in bu manevrasını anlıyoruz ki Almanya hedefe girdi.
Evet.
Şimdi Putin'in geçtiğimiz aylarda bir açıklaması vardı. Fransa ile Almanya'yı aynı anda tehdit etti. Dedi ki Berlin'e kimlerin girdiğini unutmayın dedi. Yani bin dokuz yüz kırk beş, sekiz Mayıs bin dokuz yüz kırk beşe işaret etti. O dönemde Stalin orduları biliyorsunuz Berlin'e kadar girmişti. Berlin'i yakıp yıkmıştı. Daha sonra Ruslar Amerika Birleşik Devletleri ve İngilizlerle birlikte gerçekleştirmişlerdi bu büyük savaşı ve Doğu ve Batı Almanya diye ikiye ayırmışlardı. Şimdi bugün Ukrayna üzerinden aslında Almanya ile bir savaş yürütülüyor. Putin düğmeye bastığında önce bunu Ukrayna'ya mı atar yoksa artık yeter deyip Berlin'e mi, Almanya'ya mı atar?
Fatih, şimdi Ukrayna'nın burada bir vekalet savaşı yürüttüğünün Putin farkında. Ee, Ukrayna'da sonuçta Rus nüfus da var. Bunlar yüzler, yani uzun yıllar birlikte yaşayan bir toplum. Olabildiğince Putin aslında Ukrayna'da savaştan kaçınıyor. İstanbul'da daha önce bir barış görüşmeleri olmuştu biliyorsun. Ama Avrupa ülkelerinin, A B ülkelerinin ve Amerika'nın kışkırtmasıyla Ukrayna bu barış anlaşmasından vazgeçti e, ve savaş devam ediyor. Ukrayna bunun, yani Ukrayna savaşının arkasında Almanya'nın, Fransa'nın, İngiltere'nin ve Amerika'nın olduğunu Putin farkında. Dolayısıyla e, cephede görünenden ziyade Ukrayna'da e, savaşın alevlenmesi durumunda ilk hedefi Almanya ve Fransa olacak.
Şimdi değerli izleyicilerimiz, bu anlatılanlar bazılarına çok e, filmvari, Hollywoodvari gelebilir. Ancak Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin'in şakası yok. Bu bir gerçek. Ülkesinin bekası için şu anda bütün kozları ortaya yavaş yavaş sürüyor. Kim var karşısında? Bir, Amerika Birleşik Devletleri. İki, tüm Avrupa Birliği. Bu yaklaşık iki buçuk yıldır süren Rusya-Ukrayna savaşında cephede Ukraynalılar gibi görünüyor. Ancak arka planında Avrupa Birliği'nin ve Amerika'nın olduğunu biliyoruz. Rusya şu anda Ukrayna topraklarının yüzde yirmisini bu silahlardan daha hiçbirini kullanmadan almış vaziyette.
Ve geçtiğimiz günlerde Almanya, Fransa ve Polonya ortak bildiri yayınlayarak otuz milyar euroluk yeni silah alacaklarını söyledi. Bu açıklamalar yapılırken elbette ki Vladimir Putin de boş durmuyor. Şu anda Rusya'daki tüm silah fabrikaları yirmi dört saat esasına göre sürekli silah üretiyor. Durduk yere böylesine büyük bir maliyetlere şu anda Rusya ekonomisi biliyorsunuz savaş nedeniyle ciddi anlamda sorun yaşamıştı. Girmez arkadaşlar. Peki ben Recep abi sana şunu soracağım. Almanya durduk yere Amerika Birleşik Devletleri'nin amiyane tabirle gazına gelerek başına belayı satın mı aldı abi?
E, satın aldı. Birinci Dünya Savaşı'nda ve İkinci Dünya Savaşı'nda Ruslarla savaşmış ve Almanya kaybetmişti. Ama yenilen pehlivan e, güreşe doymaz misali. Kaçınması gerekirken üçüncü defa Rusya'nın hasmı durumuna kendini getirdi. Amerika'nın zorlamasıyla ve iteklemesiyle. Ha bir anlamda da buna mahkum. Çünkü Almanya doğru dürüst bir ordusu olmayan, ordu kurmasına Amerika tarafından izin verilmeyen ve Amerika'nın dünyadaki en büyük askeri varlığının bulunduğu ülke. Yani bir anlamda aslında görünmez Amerika'nın sömürgesi durumunda. Amerika ne derse onu yapmak zorunda hissediyor Alman yönetimi kendisini. E, bu anlamda Almanya e, Amerika tarafından Rusya'nın üzerine itildi. E, ne yazık ki ilk kurbanda Ukrayna'dan sonra Rusya'nın ilk kurbanlardan biri de Almanya olacak.
Tabii şimdi işin ekonomik boyutuna baktığımız zaman değerli izleyicilerimiz, bugün Almanya'da insanlar daha pahalıya yaşıyorsa, enflasyon bu kadar yüksekse, insanlar bankaya gidip ev almak için kredi istediklerinde bu kadar yüksek faizler istiyorsalar, bunun yanı sıra arabasına daha pahalıya benzin alıyorsa, doğalgaz faturası daha pahalıysa, işte bu nedenlerden dolayı Avrupa zaten bu savaşın içerisinde. Almanya'da, Fransa'da, Hollanda'da ya da başka bir ülkede yaşayan herhangi bir vatandaş da cebindeki para nedeniyle, yani cüzdanında yangın var. Yangın nedeniyle zaten bu savaşın içerisinde. Ben bunu şuna bağlıyorum. Şu anda Almanya Başbakanı Olaf Scholz'un yanlış yürütmüş olduğu politikalar var. Bu Merkel döneminde başladı. Rusya, Putin çok uyanık bir devlet başkanı. Ne yaptı biliyor musunuz? Almanya'ya enerjiyi vererek, doğalgazı vererek kendisine bağladı. Aslında bu bir tuzaktı. Bağladı, daha sonra Ukrayna'yı vurdu. Yani Ukrayna'yı vurma planı öyle üç beş yıllık bir plan değil, en az yirmi beş yıllık, otuz yıllık bir plan. Dedi ki hiç olmazsa ben Almanya gibi dev bir sanayi, enerjide dışa bağımlı olan bu sanayiyi kendime bağlarım. Nitekim hesapları doğru çıktı. Daha sonra Ukrayna'ya saldırınca biliyorsunuz ilk saldırı çıktığında birkaç ay hiç kimseden korkudan ses çıkmamıştı. Baktılar ki Rusya Almanya'ya, Avrupa'nın içlerine doğru gelecek. Ondan sonra Avrupa Birliği ve Amerika olaya müdahil oldu.
Fatih, bazen yorumlarda görüyorum.
Ee, sevgili izleyicilerimiz Almanya'dan nereden çıkardınız bu savaşı diyorlar. Fatih, İngiltere e, meclisinde geçtiğimiz günlerde İngiliz Genelkurmay Başkan Yardımcısı bir briefing verdi ve burada parlamentler kendilerine Rusya ile bir savaşa hazır olup olmadıklarını sordular. Genelkurmay Başkan Yardımcısı dedi ki maalesef Rusya ile savaşmaya hazır değiliz ve bu birkaç yılda alabilir bu hazırlığımız dedi. İngiltere Almanya'dan çok daha uzakta Rusya'ya. Yani bir anlamda Almanya Rusya'nın dibinde bile diyebiliriz. Yani Almanya'da aslında bu tedirginlik var yönetim kademesinde. Ne yapacaklarını düşünüyorlar. Rusya'dan sonra Rusya'nın pardon Ukrayna'yı tamamen işgal etmesinden sonra hedefin kendileri olduğunu biliyorlar. Alman kamuoyuna bu tam olarak yansımıyor olabilir ama Alman e, askerlerinin işte e, sızan istihbarat servisleri tarafından e, sızan konuşmalara bakıldığında Alman ordusunun ve Alman devletinin aslında savaşı çok yakın bir tarihte düşündüğünü görebiliyoruz.
Evet, teşekkür ediyorum Recep abi. Kıymetli izleyicilerimiz, bu konuyla ilgili sizler neler düşünüyorsunuz çok merak ediyoruz. Almanya ateşin içerisine Amerika Birleşik Devletleri eliyle atıldı mı? Bundan sonra Almanya başta olmak üzere Avrupa'da yaşayan insanlarımızı, vatandaşlarımızı neler bekliyor? Lütfen görüşlerinizi videomuzun altında bulunan yorum bölümüne yazarak bizlere iletin. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.